Merhabalar, ben Karel e, ve bugünkü videomda size hakkımda yirmi gerçek gibi bir video yapacağım. Bu arada böyle kocaman battaniye gibi olan şallara bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Bu bilgilerden bir tanesi değil ama gerçek, hakkımda bir <laughs> gerçek yani. O kadar fazla aldım ki ben bunlardan. Yani e, şal koleksiyonum gibi bir e, saçma bir video yapabilecek kadar fazla var. Gerçekten o kadar fazla oldu. Çok güzel renkleri de var. Bu renk çok hoş değil mi sizce de? Bayıldım gerçekten. Neyse, daha fazla dağıtmadan ben de bu videoya başlayayım. Şimdi e, bu bilgilerden bazılarını biliyor olabilirsiniz eğer videolarımı izliyorsanız. E, bazıları çok genel bilgiler ama yine de böyle e, tam çok sorulan sorulardan da e, oluşturdum bazı şeyleri. Mesela doğum tarihim gibi, kaç yaşında olduğum gibi. Ben dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan altı doğumluyum. Yani yirmi yaşındayım. Evet, göstermiyorum ama evet yirmi yaşındayım. İkinci bilgi e, benim adım ve anlamı. Aslında tam adımı söyleyeceğim. Çoğunuz benim tam adımı bilmiyor. Benim aslında iki tane ismim var. Beni Karel Dolgun olarak biliyorsunuz ama bir ismim daha var. O da Aden. Aden Karel Dolgun. E, Karel cennet bahçesinde bir çiçek demek. Aden de cennet bahçesi demek. Böyle bulmuşlar benimkiler. Ama aslında e, mesela Karel ismini nereden bulmuşlar, nasıl koymaya karar vermişler onu söyleyeyim. Ben aslında Süpermen'in kuzeniyim arkadaşlar. E, annemle babam Süpermen'i izliyorlarmış ve orada biliyorsunuz e, Clark Kent'in Karel diye bir kuzeni var. Böyle Kara El diye yazılıyor ama okununca Karel diye okunuyor. Ve çok hoşlarına gitmiş. O yüzden benim ismimi Karel koymuşlar. Yani benim ismim Süpermen filminden geliyor aslında. Süper güçlerim var yani. Bu ikinci bilgi miydi? Şimdi unutmaya başladım. Sanırım üçteyiz. Ee, diğer bir bilgi, üniversite öğrencisiyim. Ege Üniversitesi'nde peyzaj mimarlığı okuyorum ve bu üçüncü yılım. Üçüncü sınıftayım. Ay ben seneye mezun oluyorum. <laughs> Ben çok yaşlandım. Gerçekten böyle düşündükçe bir fenalık geliyor. Düşünsenize ben yirmi yaşındayım, mezun olacağım. Diğer bir bilgi, e, dışarı çıkarken e, takmadan çıkmayacağım bir aksesuar. Saatim. Genelde videolarımda hep görüyorsunuzdur. Hep saat takarım. E, yani saatsiz dışarı çıkınca çıplak gibi hissediyorum. Aynı zamanda küpe için de geçerli. Küpe takmayı da çok seviyorum. Bu üç, dört, beş mi oldu bilmiyorum. Ya yirmi tane bilgi var ama şu an sırasını karıştırıyorum. Boş verin. üç tane dil biliyorum. Türkçe, İngilizce ve Fransızca. Bu arada eğer isterseniz e, dilleri nasıl kolay öğrenilir, yabancı dille ilgili bir video çekebilirim. E, bunu yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Diğer bir bilgi, ben tatlı yapmayı çok severim. E, ne bileyim işte kurabiye olsun, pasta olsun, böyle çok yani öyle şeylerle uğraşmayı çok seviyorum. Şu aralar çok vaktim olmasa da yani hoşuma gidiyor.
Hatta lisede ben pastane açmak istiyordum. Yani çok büyük bir hayalimdi gerçekten. Pastane açmak istiyordum. Lise ikide salsa kursuna gittim. Sanırım dört ay falan gitmiştim. Bayağı çok güzel hareketler biliyordum ama şimdi çok temel şeylerin dışında olan o böyle şaşalı hareketleri unuttum maalesef. Ama Latin danslarını çok seviyorum. Disney filmlerine bayılıyorum. Disney animasyonlarına, filmlerine gerçekten çok çocuk ruhlu birisiyim ve inanılmaz keyif alıyorum. Her türlü şeye tercih ederim yani e, Disney filmlerini izlemeyi. Ve ileride bir gün bir Disney filminde seslendirme yapmayı gerçekten çok isterim. Benim küçüklükten beri hayalim seslendirme yapmak. Ne bileyim çok hoşuma gidiyor ve mesela film, bir Disney animasyonu izlediğim zaman o karakteri hangi kişi canlandırmış, hangi kişi seslendirmiş, onu hangi şey yapmış, böyle listelerini falan yapıyorum. Böyle tuhaf özelliklerim var benim. Daha önce hiçbir yerimi kırmadım. Gittiğim ülkelerden e, bardak ve magnet toplamayı severim. Koleksiyonunu yapıyorum. Tuhaf bir şekilde yani düğme koleksiyonu yapıyorum aynı zamanda. Yani ins- bir insan neden düğmeleri toplar bilmiyorum ama gerçekten hoşuma gidiyor. Yani mesela bir ceket alındığında içinde böyle yedek düğmesi oluyor ya, ben onları alıyorum ve saklıyorum ama sonra gerçekten işime yarıyor yani. Yarıyor. Enteresan bir şekilde bir şeyin düğmesi kopunca oradan en çok benzeyeni alıyorum falan. Bakın şurada bir sürü düğme var. İç içe. Gerçekten enteresan birisiyim. Bilgisayar oyunları ve PlayStation oynamaya bayılırım. Hatta ilk başta e, kanalım oyun kanalı olacaktı ama çok teferruatlı geldiği için oyun kanalı olarak başlamadım. E, ama ileride ikinci kanal olarak bir oyun kanalı açabilirim. Çünkü gerçekten oyun oynamayı çok seviyorum ve bunu video olarak da e, paylaşmak çok hoşuma gider. Ben nereli olduğumu tam olarak bilmiyorum. Buna ben anlatayım, buna siz karar verin. Şimdi normalde e, nereli olduğun, yani baban nereliyse oralı mı oluyorsun yoksa yani doğduğun yer mi oluyor? Mesela yani çok enteresan olaylar var. Anlatıyorum. Babam Ankaralı, babamın babası Çeşmeli, İzmirli. Annemin babası Antalyalı, annemin anneannesi Yugoslavya göçmeni, annemin ee, büyük babası da Selanik'te doğmuş. Yani gerçekten nereli olduğumu bilmiyorum. O yüzden sizce ben nereliyim? Nereli olduğumu düşünüyorsunuz? Yani bir yazarsanız çok sevinirim. Ee, benim saçlarım gerçekten çok tuhaf. Mesela e, yazın iyice açılıyor. Özellikle denize girdiğimde veya güneşe çıktığımda bayağı açık oluyor. Ve kışın biraz daha rengi koyulaşıyor. Mesela hani şuralar daha koyu. Ve ben bunun nedenini hiçbir zaman anlayamıyorum. Mesela buralardan buralar daha çok güneş görüyor. Buralar o kadar güneş görmüyor. Gerçekten ton farkları <laughs> var benim saçımda. Bu mevsimsel değişikliklerden dolayı. Neden oluyor gerçekten anlamıyorum. Ama uzun zaman önce bunu düşünmeyi kestim. Ben lisedeyken, e, lise kaçtı acaba? Lise üç falan olabilirim. Şu an emin değilim. De, çok büyük bir e, şevkle yemek yiyordum. Soğan halkasıydı. Çok net hatırlıyorum. Soğan halkasıydı. Çatalımı batırdım soğan halkasına ve ağzıma götürüyorum.
Öyle çok mu acıkmıştım? No, öyle bir şevkle yiyordum ki bir ısırdım, meğer e, çatal olan kısmı ısırmışım. Böyle çat diye bir ses geldi ve dişimi kırdım arkadaşlar. Alt dişimin küçük bir kısmı kırık. Şurayı görüyor musunuz? Orası kırık yani. O kadar küçük bir kısmı kırdım ve inanılmaz ağlamıştım. Yani e, dizide bir tane karakter vardı hatta. O zamanlar Skins izliyordum. Orada Cook muydu ismi? Cook diye bir karakter vardı ve dişleri inanılmaz kötüydü. Böyle her tarafı kırıktı, böyle parçık parçık. Öyle değişik bir diş e, yapısı vardı. Ben artık Cook'a mı benzeyeceğim, ne olacak falan diye çok ağlamıştım ve kendimi dolaba girmiştim. Dolaba girip ağlamıştım. Ama görünmüyor bile ve alıştım yani. Şey demişlerdi bana annemle babam, hani çok takacaksan, hani senin için sorun olacaksa yaptıralım demişlerdi ama yok, bir sorun olmadı yani, dişlerimle mutluyum ben. Bu bilgiyi çoğunuz bilmiyor yani, hatta hiçbiriniz bilmiyor olabilirsiniz. Ee, arkadaşlarım dışında iki bin on üçten beri vejetaryenim. Ee, hiç, hiçbir şekilde et tüketmiyorum. Ee, ve en çok sinir olduğum soru <gasps> tavuk da mı yemiyorsun, balık da mı yemiyorsun gibi sorular. Hani et yemiyorum, beyaz et veya kırmızı et yemiyorum. Yani bu balık olur, tavuk olur veya ne bileyim o kırmızı et çeşitleri olur, hiçbirini yemiyorum iki bin on üçten beri. Çok kötü videolar var ve et endüstrisi gerçekten çok kötü bir şey. Ve ben e, bu şeyin bir parçası olmak istemedim açıkçası. Yani beni çünkü kendimi kötü hissettiriyordu. Hem vicdanen ve gerçekten çok rahatsız olmaya başladım. O yüzden et yemeyi kestim. Kan değerlerim de gayet normal. Vücutta, vücudun ihtiyacı olan işte vitaminleri bilmem neleri e, başka şekillerde alabilecekken bir canlının hayatını almak istemedim. O yüzden et yemeyi kestim. Ee, ben yedinci ve sekizinci sınıftayken gitar çalmaya başladım. Ee, dokuzda mı? Ya lise birde sanırım bıraktım ve enstrümanlardan konu açılmışken ben hep piyano çalmak istedim. Piyanoya bayılıyorum gerçekten, yani o onun sesine, oradaki parçalara. Bu belki de benim hakkımda e, öğreneceğiniz en ilginç bilgi olabilir. Birçoğunuz bana sordu bunu. Ee, yazın, özellikle yazın çektiğim videolarda biliyorsunuz şu tarafta benim bir kızarıklık var. Hani Karel abla bir şey mi oldu orana diye soruyorsunuz. Şimdi tuhaf olmadan nasıl gösteririm bilmiyorum. Her türlü tuhaf olacak, o yüzden gösteriyorum sadece. Şurası, yani kızarık görüyorsunuz. Bu benim gülüm. Annem bana hamileyken güle dokunmuş ve sonra kendi burasına dokunmuş. Ben doğduğumda burada böyle gül olmuş. Neden gül diyorum? Çünkü e, bu mesela yazın biraz daha e, açıyor ve işte rengi koyulaşıyor. Kışın da daha çok küçülüyor ve rengi soluyor. O yüzden Evet, sihirli olduğumun kanıtı. Wattpad'de yazarım ve bir kitabım var. Ee, Karnamaya kullanıcı adıyla yazıyorum ve kitabımın ismi Saklananlar. Eğer aranızda Wattpad okuyucuları varsa girip e, bakarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Kitabım bilim kurguyla ilgili ve macera üzerine daha fazla. Ee, eğer bu türde hoşunuza gidiyorsa bakarsanız çok mutlu olurum ve yorumlarınızı bekliyorum. Linkini aşağıya koyacağım zaten. Wattpad yazar olmak isteyenlerin ve bu konuda hani bir hevesi olanların kendini geliştirebileceği çok güzel bir ortam bence yani bu açıdan. Bunu yani muhtemelen hiç tahmin etmeyeceksiniz ama ben yani hem sosyal biriyim hem de sosyal biri değilim. Mesela telefon konuşması yapmaktan inanılmaz gerilirim. Yani mesela çok yakın arkadaşlarım veya aile üyeleri olmadığı sürece biri telefonla beni arayınca açmak istemem çünkü geriliyorum. Hani böyle mesaj atsa daha güzel. Yani konuyu biliyorum, böyle şey oluyorum. Diğer türlü böyle içim içime şey yapıyor, böyle oluyorum. <laughs> Şimdi bile şey oldum. Pizza falan sipariş edeceğim zaman ben konuşamam telefonda. Bir suyu arayabiliyorum. O da çok alıştım çünkü suyu arayabiliyorum. Aa, şeye çok geriliyorum mesela. Sizde de oluyor mu bu? Mesela alışveriş yaptınız. Hani şeye falan gittiniz. Ev alışverişi yapacaksınız. Ne bileyim meyvedir, sebzedir falan. Kasaya geliyorsunuz. Ondan sonra kasayı hızlı hızlı geçiyor. Ondan sonra arkada bekleyen sıra var. Hızlı hızlı doldurmaya çalışıyorsun. Orada poşet açılmıyor. Ondan sonra bir anda para istiyor. Ben böyle ne yapacağımı şaşırıyorum. Orada böyle bir şey oluyorum. Yani inanılmaz geriliyorum. Böyle, ay çok enteresan birisiyim gerçekten. Ee, ama bilgilerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, benim hakkımda daha fazla bir şeyler öğrenmişsinizdir ve kendinize daha yakın hissediyorsunuzdur. Sizin de eğer bunların arasında yaptıklarınız varsa lütfen aşağıya yapın, yazın ki yalnız olmadığımı hissedeyim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.